Evet, şimdi haberimizi izledik. Bir de gerçek var tabii. Olası İstanbul depreminde tahliye planı dedik. Nasıl olacak? Nasıl hareket edeceğiz? Keşke böyle bir şey olmasa ama biz de sizler için bir harita hazırladık. Hemen olası İstanbul depreminde kullanılacak acil tahliye yolu haritasını görüyorsunuz. Nihat Bey, ne yapmamız gerekiyor? Nereler oralar? Hangi noktalar?
Şimdi İstanbul'u tahliye noktasında kara, deniz ve hava yolu olmak üzere değişik yerlerde olası bir doğal afette tahliyenin nasıl gerçekleştirileceği bakanlık tarafından açıklandı. Tabii İstanbul yedi tepesiyle muhteşem bir şehir. Bunu yaparken İstanbul içinde özellikle heyelan bölgelerindeki istinatlara çok dikkat etmemiz lazım. O yolların mutlaka açık olması lazım. Türkiye'nin neresinde olursa olsun bir doğal afet olsa bu 10, 16, 18 milyonluk şehrin her köşesinden oralara çok kısa vakitte gidebiliyoruz. Ama hazırlığımızı bitirmediğimiz takdirde bu metropol şehre hangi yollardan, hangi mahallelere nasıl gidilecek, hakikaten bu bir kaos. Bu tahliye planları Sayın Bakan da ifade etti. Özellikle 15 Temmuz Köprüsü ve 2. Boğaz Köprüsü'ndeki güçlendirmeler devam ediyor. Bir dikkat edilmesi gereken konu da üst geçit ve alt geçitler. Hala İstanbul'da olası bir doğal afete karşı güçlendirilmeyen altyapı ve üst geçitler var.
Depreme gerek yok. Bir sel çıksa zaten esnafın halini görüntü.
Evet, evet. Bunların mutlaka günün koşullarına göre güçlendirilmesi lazım ve toplanma alanlarının da vatandaşın o panik anında kolaylıkla bulabileceği yerleri yeniden gözden geçirmemiz lazımdı. Bu konuyla ilgili Sayın Bakan ve Sayın Ordu İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu konuda bir çalışma yaptılar. Vatandaşlarımızı bu toplanma yerlerine tabelalarından tutun, onların acil ihtiyaçlarını karşılayabilecek lojistik hizmetlere varıncaya kadar planlanmış durumda. Dediğimiz gibi kara, deniz ve hava yolundan tahliyeler gerçekleşecek ve birinci öncelikli olarak tabii Ege'ye doğru, İç Anadolu'ya doğru, Balıkesir şu tarafa doğru olan bölgelerde, illerde 6-7 ile bu transferlerin gerçekleştirileceği planlandı. Umarım bu kısa süre içinde tüm yapılanmamızı yaparız. Panik bir halde de tahliyeleri gerçekleştirmeyiz. Bu nedenle toplumun bilgilendirilmesi çok önemli. Ayrıca vatandaşlarımızın deprem anında ne yapılacağını, nasıl bir refleks göstereceğini vatandaşlarımıza eğitmemiz lazım. Hala depremde vatandaşlarımız ne yapacağını bilmiyorlar. Özellikle mahalle içinde, o mahallede oturan gönüllü gruplar oluşturarak bu Deprem anında bunların yardım etmeleri sağlanmalı, yönlendirmeleri sağlanmalı. Dediğimiz gibi işte Kuzey Marmara Otoyolu gibi böyle bu yoldan İstanbul'un karayoluyla tahliyesi ve
Şimdi olası bir depremde çok zor karayolundan hareket etmesi gerektiğini biz gördük. Yani böyle bir manzarayı 11 ile etkileyen o depremde gördük.
evet.
Yollar tıkandı, hatta yollar yarıldı gibi tablolarda ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi bizde güvenli alanlar mı burası, yani yol yapısı açısından?
Şimdi özellikle tabii Kuzey Marmara Otoyolu olası bir depreme karşı bütün hesapları yapılarak yapıldı. 3. Boğaz Köprüsü öyle. 2. ve 15 Temmuz Köprüsü'nde de olası bir doğal afete, depreme karşı güçlendirme çalışmaları devam ediyor. Tabii sadece buradaki köprüleri güçlendirmek yetmiyor. Onlara ulaşan işte biraz önce ifade ettiğim gibi alt ve üst geçitler var. Bunların da mutlaka güçlendirilmesi lazım ve bu ana yollar üzerinde bulunan istinatların da, bakın tekrar ediyorum, istinatların da mutlaka elden geçmesi lazım, güçlendirilmesi lazım. Tamam, bu yol sağlam olabilir ama şu bölgede bir istinatlı geçiş varsa olası bir doğal afette çökebilir.
Var mı arkadaşlar başka? Sonuçta sadece burası değil. Diğer bir grafiği de haritayı da görebilir miyim? Evet.
Evet.
Hava ve deniz yolu tahliye noktaları.
Evet.
Şimdi sadece karayoluyla değil, hava ve deniz yoluyla da tahliye noktaları mevcut. Hemen onlara da bir göz atalım. Hatırlıyorsanız bir önceki yaşadığımız o 6 Şubat depreminde de hava yoluyla olan o tahliyeler çok önemliydi. Ve sık sık da saat başı birçok firma da, hava yolu firması da el atmıştı. Bu çok mühim.
Evet.
Nasıl olacak peki? Lokasyonlarımızı dinleyelim.
Şimdi hava yoluyla yapılacak olan transferler İstanbul Havalimanı, Atatürk Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan tahliyeler gerçekleştirilecek. Bunun haricinde tabii deniz yoluyla tahliyeler var. İşte Boğaz'daki İstinye İskelesi gibi, Sirkeci Vapur İskelesi gibi. Ayrıca Yenikapı Deniz Otobüsü'nün terminalinin bulunduğu yerlerden de deniz yoluyla tahliyeler gerçekleştirilecek olup açıkta da Deniz Kuvvetleri'ne ait gemiler bekleyecek ve bu iskelelerden de bu gemilere transferlerin gerçekleştirilmesi sağlanacak. Sadece dediğimiz gibi karayoluyla değil, havaalanları ve buradaki deniz iskeleleri de tahliye anında faaliyet gösterecekler. Tabii askerimizin, deniz kuvvetlerimizin bu işe müdahil olması çok önemli.
Evet.
Ciddi anlamda ellerinde gemiler var. Bu gemilerde vatandaşlarımız olası bir doğal afette konuşlanabilecekler.
Bunlar önceden hazırlandı mı peki? Şu an hazır durumdalar mı yani?
Bunların şu an bütün çalışmaları yapıldı. Hangi iskeleden, hangi gemilerin geleceği, nerede bekleneceği belirlendi. Atatürk Havalimanı'ndan tutun Sabiha Gökçen'e varıncaya kadar olan bölgelerde acil tahliyeleri anında tüm tedbirler alınmış durumda. Tabii buralara ulaşan, tekrar ediyorum, karayolu ağının da mutlaka açık olması bir o kadar önemli.
Peki. Hem denizden hem de karayolundan tahliye noktaları var.
Evet. Evet. Havayolu, deniz yolu ve karayolu.
Peki şimdi ne önerirsiniz? Bize ne söylemek istersiniz son olarak? Şimdi bekliyoruz böyle bir depremi. Olmasa tabii hepimizin daha çok isteyeceği bir şey bu ama uzmanlar öyle söylüyor. Olası İstanbul depreminin hatta 7'nin üzerinde bir deprem olması bekleniyor diye de ekleniyor. Şimdi çalışmalarımız devam ediyor, işte gösteriyoruz karayolundan, hava yolundan, deniz yolundan böyle tahliye olacak falan ama konuşması bile gerçekten ürkütüyor, korkutuyor. Şimdi bunu dinlemek de eminim sizi de ürkütüyordur. Ama dediğim gibi bir de gerçek var. Ne zaman geleceği belli olmayan bir doğal afetten söz ediyoruz. Son olarak cümlelerinizi alalım sizden Nihat.
Bir kere hala kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu vatandaşlarımıza anlatabilmiş değiliz. Candan daha değerli bir şey yok. Mal canın yongası ama can her şeyden çok değerli.
Çok doğal.
Burada sorumluluğu sadece bir bakanlığa bırakmak da çok hatalı ve yanlış bir davranış olur. Sürecin paydaşlarının mutlaka bir araya gelmesi lazım. Bakanlık, belediyeler, mülkiyet sahibi olan vatandaşlar ve bu sürecin olmazsa olmazlarından biri maalesef siyasi partiler. Siyasi partiler de bu sürece mutlaka dahil olabilmeli. Eğer bu entegrasyon sağlanmadığı takdirde olası bir kentsel dönüşümün hızlı ilerlemesi mümkün değil. Can güvenliği riski olan kentsel dönüşüm çalışmalarına mutlaka meslek odaları dahil, siyasi partiler dahil destek olmalılar ama bir bakanlığın gayretiyle olabilecek bir şey değil. Tekrar ediyorum. Belediyelerin mutlaka siyasi gelecek endişesi duymadan kendi inşaat maliyeti kendi içinden çıkaracak alan bazlı 50 yılı 100 yılı gözetecek planlama anlayışıyla, mimarisiyle, altyapısıyla, üst yapısıyla bu işi yapmak durumundayız. Başka çaresi yok. Kimse bize uzaydan para getirecek, finans getirecek yok. Bu ne demektir? Kendi inşaat maliyeti kendi içinden çıkarabilecek modeller diyoruz. Bizim vatandaşımıza neyi, niçin, hangi metotta yapılacağını anlattığınız takdirde vatandaşımız inanın o sürece dahil olur. Hatta mevcut haklarından da feragat etmeye razılar belli bir bölümünden. Bu nedenle vatandaşın omuzlarına ekonomik bir maliyet getirmeden, ekonomik bir yük getirmeden bu işi yapmak durumundayız.
Evet.
Başka çaresi yok. Yoksa ülke olarak bu işin altında kalırız.
İnşallah da kalmayız. Hepimizin temennisi iyi bir ülkede yaşamak. Bu topraklarda sağ